Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aslında böyle bir yıldan beri tek tek anlatmaya çalıştığımız hani zarar kısmını, işte ne yaşayacağız, steroid oldu mu ne olabilir? Çünkü şu anlamda haklısınız. Yapacağınız şeyin etkilerini pozitif veya negatif bilmeniz biz anlatsak bile mümkün değil. Ama hani size şöyle bir video çekelim. Kendi yaşadıklarım veya tecrübe ettiklerim, arkadaşlarımın yaşadıkları dezavantajları, yani avantajları da tabii ki hani var. Hani steroid maddesi çok legal bir şey olmasa da avantajlarından da bahsedeceğiz. Hani bu süreç nasıl yaşanıyor? Yani ben buna karar verdim, yapacağım. Hobi veya yarışma. Bir şekilde hayatımın bir yerinde olacak. Yaşayacağım şeyler ne? Yani biz bunu şimdi bu videoda anlatacağız ama hani böyle tam da böyle bunu yaşayarak öğreneceğiniz bir şey olduğu için, ama pratikte olmasa da teoride anlatacağım şeyler. Bunu bakın iyi not edin ve dinleyin. Bu çünkü başlayacaksanız size iyi bir yol izlemeniz için, en azından aa bak bu olacak, bunu yaşarsam şaşırmayayım. Yani hiç bilmediğiniz bir şeyden arkadaşlar zaten panik yaparsınız. Yani bu panikte işte şöyle şeyler oluyor mesela, başım ağrıyor, işte inanılmaz halsizliğim var, bilmem. Ya bunlar aslında yan etkilerin içinde gerçekten olan bir şeydir ama yani kendinizi çok dinleyerek ben yasaklı bir şey yapıyorum, işte bu bundan oldu, şu şundan oldu, eyvah dememeniz için aslında birazcık yol gösterici bir video olsun. Yani şimdi aslında teknik olarak değil de birazcık sade bir dille anlatmak istiyorum. Yani şimdi ufak bir teknik yine bahsedeyim. Yani kür döneminde zaten doğru bir kürde ve size uygun bir kürde, yani iyi saptanmış bir kürde zaten her şey güllük gülistanlık. Yani şunu demek istiyorum. Antrenman ve beslenme ve bu işe hakkını vermiş bir insan kür yapıyorsa bu mutlaka ve mutlaka hoşunuza gidecek. Bu zaten o işte pump hissi, işte o adelenin hızlı yenilenme süreci, kortizolun baskılanması, yüksek dopamin çok mutluluk veren durumlar. Onun için zaten bağımlılık kısmı da zaten buna doğru orantılı. Ama şimdi hep şu söyleniyor. İşte 10 kilo aldım, 10 kilo verdim. 5 kilo verdim, 5 aldım. İşte böyle bir paradoks var. Sanki ilaç bittikten sonra hepsini kaybettim, kaybedeceğim dürtüsü. Yani biraz yanlış bilinen şu var. Bakın, yaptığınız doku, adele, yani adele, saf adele zaten sizin yöntem suni olsa da sadece ilaçla oluşan bir doku değil. Sizin beslenme, antrenman şiddetiniz hepsiyle doğru orantılı. Yani siz aslında kas kaybınız onun içinde çok az. Peki o zaman ben 20 kilo almıştım. 15 kilo kaybettim. Bu neden oluyor? Şimdi bakın, Örnek verecek olursam yani kanalımızı hep yarışmacılar seyretmiyor ama küçük örnekle anlayabileceğiniz gibi anlatayım size. Genelde bu böyle benim dediğim %100 doğrudur demiyorum ama yani bunun teknik bilgiler böyleler. Aslında kendi sikletinizin ve kilonuzun bulk sezonda %10'u %15'ini geçmeniz lazım. Yani biliyorsunuz vücudunuzun %75'i su, kasın içinde suyu tutup adeleyi büyüterek devam etmeniz lazım. Ama ekstra ödem tutturduğunuz şey altta adele de olsa sizi çok mutlu edip yani amiyane tabirle elbise bodycisi diyoruz. Yani çok böyle aslan gibi böyle balon gibi şiştiniz. Bunun nedenlerinden birçoğu da anabolizanların, özellikle testosteronun su ve sodyumu çok fazla tutması. Siz bunu doğru ayarlayamazsanız deri altındaki su gereksiz yerlerde su tutar. Yani balonumsu bir görüntü olur. Hatta bakıyorsunuz vücutçunun, yani kaliteli bir vücutçunun suratından bile formunu anlarsınız. Yani bu da %100 böyle olacaktır işte surat, form falan ama işte aortlarda birazcık çöküklük ama işte surat patates gibiyse ve böyle balonsu bir görüntü varsa ne yazık ki hayal kırıklığı, kürü kestikten sonra hızla bir kilo verme başlar. Oysa ki doğru yapılan bir kürde her şey doğru ise bakın 10 kilo aldınız, 2-3 kilo gider. Hatta dersiniz ki ya ilacı kestim daha iyi oldum dersiniz. Bunun nedeni şu: kaslarınız daha belirgin olur. PCT döneminde hep anlattım, şu hatalar yapılıyor. Hala yıkım dönemi, PCT döneminin yıkım dönemi olduğunu unutmayın. Yani yıkım döneminde siz sert antrenman yapmayacaksınız. Aktif dinlenme. Yani açıkçası bizim de yanlış yaptığımız, çünkü okumadık, etmedik, yani bir kaynak da yoktu eskiden. Fakat yıkım dönemindeki antrenman şiddetini düşürün. Bu antrenman yapmamak anlamına gelmiyor. Kardiyo şiddetinizi düşürün. Yani aslında aktif dinleniyorsunuz. Kas hiçbir yere gitmez. Ya işte HGC yüklemeniz, onun dışında devamında gelen antiostrojenik destekler, D vitaminleri, işte tribülüsler, doğru bir PCT, hatta adelenin içindeki suyu kaçırmamak için kreatin de yükleyebilirsiniz. Çok taktik ve teknik var. Aslında kürünüze uygun PCT yaparsanız çok büyük de böyle bir dalgalanma yaşamadan normal hayatınıza dönersiniz. Tabii ki bunun psikolojik etkilerini de size kendimden yaşadığımdan anlatayım. Ne yazık ki bu ilaç vücuda girdikten sonra %99.9 sizin zaten doğru bir yöntemle yaptıysanız, onun hazzını yaşadıysanız, ne yazık ki ilaç bittikten sonra yani ne kadar bu işi bilirsiniz bilin. Ben kendim yaşıyorum. Yani bıraktıktan sonra işte o enjeksiyonlar, işte tabletler, o haz, işte o ilacın kullanım dönemi, o işte kendinizi çok iyi hissetme durumu, ilacı PCT %100 doğru bile olsa, her şey yolunda bile gitse, tabii ki antrenmana gittiğinizde yeterli pampa almadığınızda, şeklen çok değişmeseniz bile ya ilaçsız bu iş olmuyor ya falan, yani bu duyguya kapılıyorsunuz. Bunu ben de kapılıyorum ve inanın pro düzeyde sporcular bile açıkçası kesmekte zorlanıyor. Ha o zaman ne olacak yani, biz bunu zaten ömür boyu yapamayız. Belki bir kere kür yapacağım falan. Yani zaten bu tip bir videoda çektim. Yani bir kere kür yapacaksanız bence bulaşmayın. Ben saygı duyuyorum. Bir kür yapıp belli bir adele yapmak istiyorum, bir kere bunu deneyimlemek istiyorum derseniz ya buna varım, ya da hafif kür yapmak istiyorum. Ya bu hafif kür mevzu da şu. Ya hafifi ağırı yok bu işin. Bu işi bulaştıysanız gerekleri var. Tabii ki yüksek dozaj yapın, bunu yapın, şunu yapın falan bilmem ne. Sorumluluğunuz size ait ama psikolojik durumları bu. Hepimizin yaşadığı, o kadar milli takım arkadaşım, pro düzeyde arkadaşlarım var. Biz kendimiz yapıyoruz. Ya zaten bu hormonal yaşamamamız, yani işte kortizol bağlantısı, işte dopamin bağlantısı, mutsuz olmanız. Biz bunu mesela ben anlatıyorum şimdi, kendim de yaşıyorum. Ha, ta ki normale nasıl, ne zaman dönüyor? Ya benim saptadığım durum şu aslında. PCT doğru bile gitse bir dalgalanma oluyor. Hem bütün hayatında işte iç organlarda tekrar natürele uyum sağlama süreci, yani 4 ile 6 ay arasında tekrar hiç ilaç yapmamış gibi tamamen o şeyi fizyolojik ve psikolojik hayatınızdan atmanın zamanı budur. Bu dönemde kim kazanır? Bu dönemde şu kazanır: beslenmesini doğru yapan ve hala ilaç varmış gibi disiplinli yaşayan insanlara bir kürde bile kalan bir payda vardır. Hiçbir yere gitmez. Yöntem suni yapılan adele saf hale dönmesini zaman tetikler. Ama vücut geliştirmede veya birçok işte sporda, sadece vücut geliştirmede demeyin, patinaj çekmek vardır. Yani hep başa dönersiniz. İyi dönemde çok iyi ama vücut geliştirme veya sporcunun şeyi off sezonda çıkar. Yani hiçbir şey yapmıyorken de disiplinli olan, yani aktif dinlenmeyi de güzel geçiren, yani tamamen uzaklaşmayan. Şimdi ilaç almayınca neredeyse antrenman yapmayan sporcular var. Yani hobisi veya sporcu bu işi yapan yani. Zaten çöküş dönemindesin. Senin aktif dinlenmeye ihtiyacın var. Yine spor yapacaksın bilmem ne. Tamamen bırakmak. Bakın şunları bile yaşadık, gözlemlerimden söylüyorum hep yani. Bunlar bilimseli geçelim.
En başında başladığı bir nesne var. Onu çok iyi hale getirip ondan sonra kürü bıraktıktan sonra küre başladığındaki vücudundan bile uzak hale gelen var. Yani daha da kötü hale gelebilirsiniz yani. Hani o en başta başladığınız seviyesi düşük olan vücudunun da daha kötüsüne gidebilir. Bakın bunu bilin. Yani onun için aslında steroid kullanmak zaten çok büyük bir sorumluluk. Karar vermek. Bir de şöyle söylemler var, ona zaten katılmıyorum. Yani ilaç kullananlar cahildir, işte ilaç kullanan böyledir, steroid kullanan alt tabakadır bilmem ne. Yani şimdi biz iyi sporcuyuz, kötü sporcuyuz falan bilmem ne. Onu geçtim. Kimseye zaten başarı ispatlamak zorunda değiliz ama şuna şahidim. Bu sporun 25 yılına şahidim. Yani bu 25 yılda gözlemlerimiz şunu diyor. Bakın her statüden insanlar ilaç kullanmıştır. Yani avukatı, hakimi, doktoru hiç fark etmez. Yani bu insanoğlunun yaratılışında zaten kuvvetli ve güçlü gözükmek var. Yani siz Yunan heykellerinde kız gibi bir erkek gördünüz mü yani böyle incecik, zarif, çelimsiz. Yani güç, ha bu steroidle mi oluyor? Tabii ki antrenmanla, yemekle, emekle oluyor. Fakat dopingin tarihçesine çok böyle geriye giderseniz o kadar eski ki şaşırırsınız. Hatta böyle diyorlar işte Arnold zamanında ilaç vardı arkadaşlar. O zaman da vardı. Teknikler daha zayıftı. Çok bilinmiyordu. Hatta Arnold'un bir sene iki sene ilacı kesmediğini ve bir sürü de ameliyat olduğunu biliyoruz. Yani ilaç vardı. Sadece tabii ki böyle ayyuka çıkmamıştı. Bu işi meslek yapan grup daha çok %80 kullanıyordu. %10-20 de insanlar yine de böyle az da olsa hobi yapanlar da kullanıyordu. Şimdi bu artık iyi midir kötü müdür onu ben onun için hani bilir kişi değilim. Bence bilinçsiz yapmadığınız sürece bu sizin sorumluluğunuz, sizi ilgilendirir. Yani bana göre hoca steroidi övüyor demeyin ama sigara içkiden daha zararlı olduğuna inanmıyorum. Ama zararsız olduğuna da inanmıyorum. Onu bilin yani onun için sorumluluklar, kararlar, hocalar. Hala şöyle şeyler alıyorum. Şimdi bir karar haline gelmişsiniz. Aslında bir araştırma yapmışsınız. Bu insanoğlunun bilinçaltında şu var. İki hocadan da bilgi alayım. Onlar da yap der yap. Ya beni mesela şöyle düşünün. Beni veya diğer arkadaşlar biz kötü niyetliyiz ve sizi başlatmak istiyoruz. Bu işe bulaştırmak istiyoruz gibi görün. Onun için hiç kimseye %100 güven sağlamayın. Sağ olun, güvenen çok arkadaşlar var. Ama yani bunun zaten meşakkatli bu durum. Yani şunu bile söyleyeyim yani. İlaç dönemindeki ödeminden, yok işte ateşinden, bilmem neyinden zaten böyle hani ve bünyeden bünyeye farklılık gösteren durumlar var yani açıkçası.
Bana yan etki yapmadı, AB kişisine yapmadığı anlamına gelmiyor. Hani şöyle bir tabirle yola çıkılmaz. Ya yap kardeşim ne olacak ya, işte kullanan herkes kullanıyor ne olacak da yola çıkılmıyor. Onun için aslında şimdi temel araştırmaları yapıp insanlara ulaşıyorsanız aslında temel bilgileriniz artık böyle bir bilgi, yani bunu hobi olarak bile yapıyorsanız lütfen araştırın. Aslında ne geliyorsa başımızdan ilaç öldürmez, cehalet öldürür. Yani açıkçası yapılacaklar belli. Ondan sonra şöyle kürler geliyor. İsim vermediğim için rahat rahat konuşabilirim. Ya elimi bir alıyorum yani kür şöyle yani. Sahte ayet gibi yani. 1500 tane ilaç var. Yani onu ona kombinasyonlar yanlış bilmem ne. Şimdi hiç hakim değilseniz siz onu yapmak zorundasınız. Hele şimdi şöyle de bir şey var. Çok iyi sporcuyla antrenör olmak arasında farklar var. Yine isim vermediğim için söylüyorum. Çok kariyerli vücutçuların çok kötü antrenör olduğuna şahit oldum. Çok da kötü vücutlu. Hatta yani yine isim vermeyeceğim. Çok obez olup da işte çok iyi antrenörler olan insanlar var. Adamın işi, akademik işi veya işte merakı bunun üzerine, bunun araştırmaları üzerine az çok kendi de yapmış, hatta yapmamış. Fakat öğrenciler yetiştirmiş, bir yere getirmiş insanlar var. Onun için ne yazık ki hani böyle işte insanların koluna, işte karizmasına, coolluğuna, konuşmasına falan kapılmayın. Biraz hani tanıştığınız insanlarla, şu tavsiyeleri şunun için veriyorum. Hoca niye bunları anlatıyor falan diye, ama şöyle şimdi belli bir grupla bu işi yapanlar benden teyit almaya çalışıyor. Lütfen, lütfen bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Kimle yola çıktıysanız yaptığınız işi proje gibi düşünün. Doğru veya yanlış sonuna kadar onunla gidin. Bizde de oluyor. Yani adam bizde hazırlanıyor. Bizim dışımızda 20 kişiden daha akıl almış. Yani o 20 kişinin aklı birleşip iyi bir çorba çıkarmaz. Bir kişinin tarifiyle gidin. Şimdi hazırlık dönemlerimiz var. Yani 6-7 tane yarışım var Eylül sezonu için. Şöyle söyleyeyim. Hepsinin ilk yarışı. Yani bir de bir pazarlama tekniği var. Artık ifşa işlerini sevmiyorum ama. Yani şimdi 10 yıllık yarışçıyı ekibini alıyor. Ben hazırladım. O işi geçin arkadaşlar. Bana hazırladım demeniz için yeni bir adamı alıp bir yerden bir yere. Adamın yani yeni gençler ne yazık ki 7 hocalı hürmüz yani. Onun için hani gidiyor ondan alıyor bilgi, ondan alıyor, ondan alıyor. Bir yarışta 5 oluyor, ondan tatmin olmuyor, öbürüne geçiyor falan filan. En sonunda da zaten aslında hoca değiştirdiği için değil, zaman ilerlediği için bir gün bir derece yapıyor başarılı bir çocuksa. Ne oluyor? O adam onun adamı, onu az. O değil kardeşim. Bana ilk böyle dumbbell almayı öğretmiş, bütün tekniklerini kendi öğretmiş.
Şeyden bahsedin. Yani bir proje sıfırdan alıp o hamuru yoğurup bir yere çıkartmış. Yani ilk yarışında zaten hani bence ilk yarışta işte amaç final olmalı veya oraya yakışmak olmalı bir adım atmak için. Hazırlık aşamaları da bu. Ne yazık ki pazarlama teknikleri yani şuna benziyor. Ben bir arkadaşımı alacağım, hazırlayacağım. İşte ah benim işte hazırladım falan. Ya bunlar birbirimizi bilgi telakkisi yapıyoruz. Ben genç kardeşlerimden bir şeyler öğreniyorum. Hala yani bakın benden 10 sene sonra başlamış insanlardan hala bir şeyler öğreniyoruz. Yani bunun egosu da yok bende. Zaten sorduğum kişinin de kişiliği benim için önemli. Herkese sormam. Mütevazı, alçak gönüllü, bilgisine güvendiğim çok genç kardeşim var. Büyüklerim de var. Büyüklerden de bize soranlar var. Bu böyle bir okyanus. Bunun alt gözlüğü takıp yararlanmamak mümkün değil. Yani konuyu böyle inciğine cinciğine tekrar anlatıyorum size. Bakın işte Türkiye'deki bazı gerçekler böyle popüler sistemin getirdiği işte team, takım bilmem ne olgusu. Yani benim de takımım var. Fakat şu, insanlar araştırırken ne yapmış ya bu adamı yeni sıfırdan mı almış? Onlara bakın ve onlardan feyz alın. Ha, başarılı çok gruplar da var. Bu işi çok iyi yapan gruplar da var. Ama şunu bilin, yani hoca oturup işte kopyala yapıştır sistem değil de oturup yazıyor. Ve şöyle, ben şimdi hazırlıyorum. %100 bunu bir kişiye böyle %100 hatasız yapmam mümkün değil. Ama yapabildiğim kadar nasıl o çocuk vücudunu tanıyorsa ben de onun vücudunu tanımaya çalışıyorum. Yavaş yavaş bir şekilde hatası düzgünü %80 doğruyla gitmeye çalışıyoruz. Zaten %100'ünüzü işte steroid olsun, beslenme olsun, antrenman olsun %100'ünüzü kendiniz çözebilirsiniz. Bu bakın bu antrenör işi değildir. Kendi vücudunuzu 2-3 yarış bir insanla devam ettiniz. Ondan sonra hatta yani 1-2 yarış önce overall olan bir kardeşimiz var. Çok da böyle aslan gibi genç. Pro düzeye de çıkacak belli. Belli bir takımla gitmiş. Abi diyor ben en son yarışımı aslında diyor hocasını onore etmek için yazmış ama kendim yaptım. Tabii ki kardeşim kendin yapacaksın diyorum. Çünkü aslında asıl doğruyu kendi bilgileri işte hocasından öğrendiği, hocanın yazdığı şu yarıyordu, şu yaramıyordu. Bu mozaiği kendinde birleştirebilen insanların yapabileceği bir şey. Onun için bu kadar uzun uzun anlattım. Yani ilaç konusu da böyle. Yani bizden teyit almaya çalışmayın. Zararlı, zararsız, işte bu olursa ne olur bilmem ne. Şimdi okumadan, araştırmadan lütfen Kararı verdiniz. İlaç kaçmıyor, ilaç duruyor. Ne zaman? Bir senede geç başlayın yani. Çok önemli de değil. Hep anlattığım şey var. Natürel doygunluğun en azından %80'i tamamlanmış olan insanlarda verim alabilirsiniz. Yani emeksiz yemek olmaz. Onun için bunu da bilin. Kandırılmamak adına yapacağınız şey en azından temel bilgileri, kaynaklar çok az olmasına rağmen temel bilgileri anlatan her şey var. Şimdi şeyde de var mesela, supplementlerin kataloğunu alırsınız ya, öyle bir duygu gelir ki içinize, bu tüm supplementleri kullanmak istersiniz. Allah Allah dersiniz, bu buna yarıyormuş. Yani siz oradan 10 parça alsanız yani zihniniz, beyniniz doymaz. Öyle bir güzel pazarlama tekniği vardır ki steroidde de böyledir. Yani birçok şeyi bu bunu yapar, şu şunu yapar, şu protein bilmem ne. Aslında temel olarak yaptığı şeyler aşağı yukarı aynıdır. Onun için doğru kombin, yani doğru işte dozajlama çok ve kendi fiziğinize uygun. Biz doktor olmasak da tecrübelerimizi aktarıyoruz ama dozajlar da belli. İşte kilo başı alınacak miligramlar belli. Sonrasındaki kendinizi öğrendikten sonraki sorumluluk artık yani neredeyse ufak tefek kür dizayn edebilecek hale gelin. Yoksa açıkçası bu iş sadece işte AST, ALT, yok total testo bunların şeyle işte her şeyin düzgün gitmesi, bu sizin ömür boyu ilaç yapmanızı sağlar, sağlığınız bozulmamasını sağlar, böbreğinize, ciğerinize, her şeyinize baktırdınız ama psikolojik olarak sonunda yaşayacağınızı söyleyeyim. İlaç almadığınız dönemde çok aşırı mutsuz olursunuz yani. Biz bunları hep yaşadık. Aşırı mutsuzluk işte ya bu iş böyle olmuyor. Hatta sonunda bu sporu bırakan insanlar bile var. Yani ilaç da yapmak istemiyor, ilaçsız da feyz alamıyor. Arada kalırsınız. Onun için hatta bu videodan çıkarımlarınız şu olsun. Gerekirse başlamazsınız. Yani başlamak zorunda değilsiniz. Bir plaj vücudu ve ciddi bir vücut zaten ilaçsız olabilir. Yarışma boyutunda sorarsanız ya hatta McFit'te şimdi inşallah seyrederse görür. McFit'te bir kardeşim var. Vallahi çoğu ilaçlının yapamadığı fiziği ilaçsız yapmış. Klasik fizikte bir Gökhan hocamız var. Demirezen. O fıstık gibi natürelliği belli yani vücudundan ama ciddi bir emek verilmiş. Hatta son şampiyonada da birinci oldu. Yani demek ki hani standardın üzerinde vücut yapmak emekle mümkün. Öbürünü yolu kısaltmak için değil, seviye atlamak için kullanacağınız bir şey ilaç. Yani böyle değerlendirin. Uzun lafın kısası, biz böyle yaşadığımızı işte tamamen bizim duygumuzu anlayın istiyoruz. Yani çünkü hala işte hocam ne olur ne yaşarım bilmem ne, bunları yaşayarak öğreneceksiniz ama yani biraz sakin kalıp başladıysanız zaten artık yani biraz yaşayarak öğreneceksiniz. Her kötü olumsuzluğu ilaca çok olumluluğun da böyle aşkına kapılmadan böyle bir kürler düzenleyebilirsiniz.
Evet, biraz başınızı ağrıttım. Uzun bir video oldu ama bizi anlayın istiyoruz. Artık zararları, yararları, işte bütün sorumluluk size ait olduğunu biliyorsunuz. Diğer videoda buluşmak üzere. Böyle artık sık video çekmiyorum ama böyle teknik videolar dışında yaşayacağınız şeyleri anlatmak daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü hep sorularınız bunun üzerine. İşte ne olur, böbreğim mi gider, ciğerim mi olur, gider. Bakın, fizyolojik ve psikolojik olarak ikiye ayrılır. İkisi de çok önemlidir. Yani ilacı kesemez bir hale gelirseniz zaten ileride fizyolojik de zararlar görürsünüz. Onun için kararınızı verirken hocadan önce çok iyi araştırmaya gelin ve birisiyle anlaştıktan sonra onunla diyalog ve kontağı onun rahat anlatabileceği şekilde yola devam edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sabredip dinlediğiniz için like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.